Herkese merhaba. Finans Bugün Terimler bölümünde teknik analizde yer alan boşluklardan bahsedeceğim. Bu boşluklar fiyat grafiklerinde alıcı satıcı dengesinin oluşmadığı ve genelde de açılış zamanlarında gördüğümüz fiyat hareketleridir. Boşlukları bir genel boşluklar, ölçüm boşlukları, tükeniş boşlukları ve kaçış boşlukları olarak sınıflandırabiliriz. Genel boşluklar fiyatlardaki geçici alıcı satıcı dengesizliklerinden oluşan çok fazla anlam yüklememiz gereken boşluklar. Ama kaçış boşluğu, tükeniş boşluğu ve ölçüm boşluğuysa fiyatların ne yönde gidebileceğini tahmin etmemize yarayan boşluklar olarak değerlendirebiliriz. Fiyatlar belli bir sıkışma sonucunda özellikle bir haber akışı vesaire nedeniyle hızlı bir şekilde bir boşluk bırakarak grafikte ilk çıktıklarında buna kaçış boşluğu, ardından belli bir fiyat hareketinden sonra yeniden eğer fiyatlarda bir boşluk görürsek buna ölçüm boşluğu, ki genelde bu ölçüm boşluğu bir veya iki tane bırakılabilir. Fiyatların geldiği bölge kadar daha bize gideceği konusunda işaret verirler. Ve daha sonra fiyatlar belli miktarda yükseldikten sonra bıraktığı boşluksa tükeniş boşluğu. Yani artık o fiyat hareketinde hareketin sona ermekte olduğu ve bir dönüşe yaklaştığımız yönünde işaret olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla tükeniş boşlukları genelde fiyatlarda artık bir düşüşün başlayabileceği, bir satışın gelebileceği yönünde değerlendirilebildiğinden bir yükselen trendde gördüğümüz tükeniş boşluğu dikkatle takip edilmesi gereken boşluklardır. Teşekkürler.